Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz aslında biraz eğlenceli, biraz da e, kışkırtma üzerine olacak. E, eşim şimdi çalışıyor home office olarak, yani odada e, call center'da çalışıyor kendisi. İnsanlarla muhatap oluyor. E, şimdi Jet two e, şirketinde çalışıyor. Ben ise bu videoda ne yapacağım arkadaşlar? Birazdan onu kışkırtacağım, sinirlendireceğim. Ee, bakalım nasıl tepki verecek. <laughs> Biraz da korkuyorum açıkçası çünkü kızıyor yani. Sonuçta çalışıyor yani. Çok fazla rahatsız etmeyeceğim. Bakalım sonuçları ne olacak, nasıl bir tepki verecek, aşırı merak ediyorum. O zaman yavaştan videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Discord sunucumuzu açmış bulunuyoruz. Hepinizi Discord'a bekleriz. Açıklamaya link bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Üye olabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel muhabbetler edeceğiz. Çok güzel etkinliklerimiz var. Ee, o zaman daha fazla uzatmadan arkadaşlar kanalımıza da abone olmayı unutmayın. O halde videoya geçelim. Yavaştan arkadaşlar. Birazdan sesini duyacaksınız ama ilk etapta hiçbir şey demeyeceğim. Eğer müşteriyle konuşuyorsa. Gel. Çok heyecanlıyım. Şimdi gireceğim.
Ringing on now, does it end in eight five three? Oh, um, let me just double check. Yeah, is it, would that be okay to ring you on? Okay, okay, that's fine. I know, I know, it's, it's not good. Yeah, yeah, definitely. It's not good at the moment. It'll probably be a lot better next year, a lot more calmer. Yeah, definitely. <laughs> You enjoy the rest of your day and I'll contact you. No problem, take care. Bye bye. Sen çok kötüsün.
Elini kapattın ya. Ne güzel daha şey yapacaktım, seni sinir edecektim.
Yürü git lan. Ben kızıyorum sana.
Niye kızıyorsun?
Kızıyorum.
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
E,
Afternoon, Jet two Holidays, Amy speaking. How can I help? Yeah. Oh. Oh.
Um, have you got a booking reference there for me? Okay. Yeah. Yeah. Lovely. And if you can just confirm the first line of your address and your postcode. Lovely. And if you can just confirm your departure airport. Okie dokie. Uh, just bear with me. Right, so. Uh, to be honest, it, I can't even keep up with it myself, <laughs> to be quite honest. Have you had a look online to see what it's showing for availability and stuff? Aşkım sen ne yapıyorsun?
<laughs> Sen konuşmuyor musun? Konuşuyor zannettim.
Ben seni şey yaptım.
Trolledin mi lan beni?
Da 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 çünkü belki açacağım.
Ben sessiz sessiz konuşuyorum. Sen niye öyle yapıyorsun? Sen ne yapacaksın? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? What are you doing? Ne? Oh! Ne? Oh! Gö görmüyorum şu an.
Sanki şey gibi vurdum seni ya.
Oh!
Mesela ay mı vurdum seni, ne oldu vurdum?
Vallahi bilmiyorum, karışık bu. <laughs> Çekemedim, ne yapıyor?
Aşkım dikkat et. Aşkım bunu yapma, ben telefonu unutmuşum.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Aşkım yapma. <laughs>
Arasana hadi, ara.
Aşkım aradım zaten, durdu.
Ara. Ha, konuş. Durdurdun mu?
Ya.
Niye?
Aşkım yapma. Aşkım yapma. Tekin.
<laughs> Parmağım.
Dur Tekin.
Nerede çakmak nerede? Şunu yakayım ya. Şunu.
Tekin hayır.
Aşkım.
Hayır Tekin. Tekin hayır.
Çalışmıyor musun? Tamam aşkım.
Tekin.
Tamam.
Benim botu bırak. Sen zaten içmiyorsun ki. Tekin.
İçiyorum aşkım.
Tekin bırak. Tekin çık şimdi çık.
Nereye çıkacağım? Nereye gideceğim?
<laughs> No, yapma.
Ara ara.
Aşkım. Çık şimdi çık.
Nereye?
Tekin çık.
<laughs> Tamam, tamam, tamam.
Çık. Tekin. Tekin ben çalışıyorum burada.
Tamam, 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 özür dilerim. Tamam.
Tekrar yapamayacaksın. Gideceksin şimdi.
Tamam, tamam, tamam aşkım. Kapatıyorum, kapatıyorum.
No sen stres değilsin.
Kapatıyorum. Kapattım. Kapattım aşkım.
Gideceksin.
Tamam.
Aşkım gideceksin.
Kapattım aşkım, kapattım.
Gideceksin. Gideceksin.
Nereye gidiyorum ben? İzlemek istiyorum seni.
Çık. No çık.
Hayır, ben burada durmak istiyorum.
Tekin çık. Tekin çık.
Hayır aşkım, vallahi bir şey yapmıyorum.
Ben çalışıyorum. Çalışıyorum.
Oh. <laughs> Okey. Okey, tamam.
Sen bana stres yapıyorsun.
Tamam, özür dilerim, özür dilerim. Tamam aşkım, I'm sorry. I'm sorry. <laughs> Aşkım, I am sorry for today. Kendine iyi bak. Bir şey söylemek istiyor musun? <laughs> Acayip bir şekilde kızdı valla. Ağzıma sıçtı. <laughs> Yo, çok pis dayak yedim ya arkadaşlar. Vallahi billahi. <laughs> Ya ne ne?
Ben senin ağzını şişirim.
<laughs> Niye var?
Sen çok yaramazsın ya.
Ne yaramazı?
Çok kötüsün. Bana dövüyorsun.
Dövüyor muyum?
Gıcık gibi yapıyorsun.
Çalışıyorsun, gel buraya. <laughs> Gel buraya. Çok mu kızdın?
Ağzını şişirim ya. Çok kızdın. Vallahi sonra bir gün sonra benim iş yok sen yüzünden.
Aşkım ben hiç senin hiç bir şey yapmadım ki. Affecting yapmadım ki. Sadece sana yaptım. Hiç konuşmadım bile. Ama çok pis dövdün beni ya. Nasıl yapıştırdın bana bir tane tokat?
Ben bana gelmek istiyorum.
Çok vurdun ama. Kapattım ki, çekmedim ki video.
Yürü.
Tabii lan. Sen o yüzden mi attın?
Ya arkadaşlar bu yüzden video iyi olmadı ya.
Şaka yaptım, çekmiştim. <laughs> Vallahi ya nasıl he, nasıl mutlu oldun değil mi bana tokat attığın için?
Ay! İyi o zaman ben mutluyum.
Lan var ya, sen yok mu sen? Evet. Şimdi arkadaşlar eşim burada ne yapıyor diye sorarsanız biraz önce anlatmıştım zaten. Kendisi gördüğünüz gibi insanlarla konuşuyor. İnsanların dertlerini, sıkıntılarını çözüyor. <laughs> Ben de onu <laughs> sinir etmiştim. Bir şey söylemek istiyor musun aşkım?
Hayır aşkım hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Lütfen.
Ben sana döneceğim birazdan.
Hayır aşkım, tamam.
Sana sadece bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar abone ol, like unutmayın bizim kanala. Böyle video daha görmek istiyorum. Ben sen, sana yapacağım.
Aşkım sen bana yapma, sen beni çok gıcık yap edersin. <laughs>
Yapacağım. Vallahi sen uyuyorsun ya.
İntikam alacaksın.
Sen sen yarın şey uyumak uyumak istiyorsun ya.
Evet.
Vallahi ben sana gıcık gibi yapacağım. Saat ikide, saat dörtte sabah sabah.
Eee <laughs> yani
Zaten sen yatamıyorsun bu saatte. Ben kim yani söylüyorum.
ee, yapacak bir şey yok aşkım artık yani. Bunlara alışman lazım. Artık böyle videolar gelecek. Böyle videolar çekeceğiz artık. Arkadaşlar da buradan duyurmuş olalım. Artık bu tekil, bu şekilde videolar gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten eşim de maşallah. Taramalı motor gibi yazıyorsun ya, o ne ya? Çok hızlı yazıyorsun ha maşallah. Aşkım maşallah çok yakışıyor ama sana ya. Çok güzel oluyor maşallah. Maşallah de, maşallah de.
Au.
Sen niye beni bana tokat attın öyle? Çok acıdı lan. Valla. Çok acıdı.
Ama bence sen deserve yaptın.
Ne yaptım?
Deserve yaptın.
Yeah.
Çünkü sen bana gıcık gibi yaptın.
Evet. <laughs>
Sana need yapman lazım.
Ama bence daha çok mu vurmam lazım diyorsun? Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Yine dayak yiyen ben oldum şaka yapam derken. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bye bye.